Elbet bir gün buluşacağız. Bu
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Numan Sabit Alkan. Gebze Teknik Üniversitesi İşletme Bölümü Hazırlık Sınıfı öğrencisiyim. G T U I E E E'deki birinci senemi, kulüpçülükte ise dördüncü senemi tamamlamış bulunmaktayım. Ee, bu sene boyunca Kişisel Gelişim ve Kariyer Komitemizin sekreterliğini yürüttüm. Ee, tüm bu zamanda kulüpte güzel insanlar tanıdım, güzel arkadaşlıklarım oldu ve herkesle beraber güzel etkinliklerde bulunduk. Ee, bu etkinliklere örnek vermek gerekirse, e, Green Energy, İnsan Kaynakları Zirvesi, KariyerKon ve kulübümüzün en önemli etkinliği Bilim ve Teknoloji Günleriydi. Bu etkinlikler boyunca, e, bazen, e, yerleri sildik, e, bazen pide dağıttık, yeri geldiğinde arkadaşımızın kravatını düzelttik. Tüm bunları yaparken, e, ortamdaki birlik ve beraberlikten çok fazla keyif aldım. Devamında da birçok güzel etkinlik planladık. Özellikle e-ticaret zirvesi beni gerçekten heyecanlandırıyordu. Maalesef ki ülkemizi ve dünyayı her anlamda kötü etkileyen Covid on dokuz sebebiyle e-ticaret başta olmak üzere birçok planımız yarım kaldı. Yapılan işlerin devamlılığını sağlamak ve yarım kalan işleri tamamlamak üzere. Bundan mütevellit bu böyle yarım kalmayacak sloganıyla Kişisel Gelişim ve Kariyer Komitesi'nin başkanlığına aday olduğumu heyecanla belirtmek isterim. Başkanlığım süresi boyunca ilk hedefim komite içi kaynaşma olacak. Malumunuzdur ki, e, ekip içi iletişim ne kadar iyiyse etkinlik de o kadar güzel olur. Tüm üyelerimize aidiyet ve samimiyet duygusunu en iyi şekilde hissettirmek istiyorum. Ayrıca komitemize yeni etkinliklerle farklı bir soluk getirmek istiyorum. En önemli iki tanesi Kişisel Gelişim ve Kariyer Kampı ve Piknik Kariyer. Kişisel Gelişim ve Kariyer Kampı güzel bir tesiste doğayla iç içe, stresten uzak, alanında uzman kişilerle bir araya gelebileceğimiz iki üç gün sürecek yatılı bir etkinlik olacak. Piknik Kariyer'de aynı şekilde kariyer yapmış kişilerle bir araya gelebileceğimiz bir piknik etkinliği olacak. Tüm bu etkinlikleri ve daha güzellerini gerçekleştirebilmek adına hepinizin oylarını bekliyorum. Covid on dokuz dolayısıyla evimizde kalmamız gereken bu günlerde seçim sürecini yönetecek olan seçim kurullarına saygılarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Siz değerli G T U I E E E ailesine de bol bol sabır ve sağlıklı günler diliyorum. Sözlerimi bitirirken değerli sanatçımız Zeki Müren'in şu sözlerini sizlere armağan ediyorum.
Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak.